Şimdi tabii yanıtı merak edilen onlarca soru var. Mesela katil ifadesinde ne dedi? Akıl hastası mı? Başak Cengiz'i katlettiği kılıcı nereden aldı? Kurbanını nasıl seçti? İşte her satırı korkunç o ifadeye bir bakacağız şimdi.
Yavrum, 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 benim kuzum.
Annesi ona veda edemedi. Samuray kılıcıyla öldürülen Başak Cengiz gözyaşları içinde toprağa verildi. Samuray kılıçlı cinayetin katil zanlısı Can Göktuğ Bozsa savcılık ifadesinde kan donduran cinayetin ayrıntılarını anlattı. Akıl almaz cinayeti morali bozuk olduğu için işlediğini söyledi.
Bir kadını öldürmek daha kolay olduğu için kadın öldürmeyi tercih ettim. Maktulü tanımıyorum. Kılıcı çantama koyarak oturmuş olduğum sitenin önüne çıktım. Burada beklemeye başladım. Maktul Başak'ın geçtiğini görünce yoldan karşıdan karşıya geçip arkasından yanaştım. Çantamın içindeki kılıcı çıkarttım. Maktule 4 kere sapladım.
Genç kadını katlettikten sonra evine dönen zanlı, hunharca işlediği cinayetten sonra moralinin düzeldiğini ifade etti.
Ben maktulü kılıçla yaralarken bir şey söyleyip söylemediğini hatırlamıyorum. Pek sesi çıkmadı. Yaraladıktan sonra ikametime gittim. Üzüntüm ve moralimin bozukluğu geçti. Kılıcı suyla temizledim. Daha sonra toz olması nedeniyle eşofmanımın altını değiştirdim.
27 yaşındaki zanlının cinayette kullandığı samuray kılıcını ve evdeki diğer kesici aletleri internetten satın aldığı ortaya çıktı.
Daha önceden bende bıçaklara karşılık az bir merak vardı. Birkaç tane aldım. Aldığım bıçakların dandik olduğunu görünce iyi bıçak alana kadar birçok kez bıçak aldım.
18 yaşında uyuşturucu kullandığı için tedavi gördüğünü, 5 yıl önce de yine uyuşturucu nedeniyle 17 gün bir hastanede yatılı tedavi gördüğünü anlattı. Ayrıca 14 yaşından beri psikolojik tedavi gördüğünü ama son birkaç senedir tedaviyi reddettiği de ortaya çıktı.
Anne yok, baba yok başımda. Yani bu insanın hastanede olması gerekmiyor mu? Niye evde?
Onu mahkemede savunansa avukat olan annesi Ayşe Necla Yomralıoğlu'ydu. Oğlunun 2-3 senedir tedaviyi reddettiğini söyleyen kadın, çocuğunun tedavi edilmesi gerektiğini söyledi. Mahkeme, samuray kılıcıyla Başak Cengiz'i öldüren saldırgan Can Göktuğ Boz'un tutuklanmasına karar verdi.
Tanımadığımız bir kişiyi neden öldürdün?
Bir saniye arkadaşlar. Onun katlettiği genç mimara Ankara'da veda etti annesi, babası ve kardeşleri. Kızına tabutu başında ağıt yakan acılı anneyi kimse sakinleştiremedi.
Seni yavrum, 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 benim kuzum.
Genç kadının nişanlısı da oradaydı. Mahir Mızrak gözyaşlarıyla veda etti sevdiğine. Bir ay sonra evlenecek, dünya evine girecekti. Ama akıl almaz bir saldırı sonrası ne yazık ki mezara girdi.